Aha bak geldi kızın abi.
Gelin benden. Gelin.
Oğlum etme. Zaten.
Kızımı sen mi kaçırdın? Yoksa kaçtığını anlayınca gidip arayıp bulup geri mi getirdin?
Ben kaçtım. O buldu.
Niye sallıyorsun ki Gülayşe? Ben kaçırdım Nizam amca.
Lan bir de ben kaçırdım diyor utanmadan.
O kaçırmasaydı da ben kaçacaktım zaten.
Kaçacak mıydın?
Abimleri sorguya aldılar. Ablam hasta evde yalnız, yürüyemiyor. Ne yapsaydım? Sen olsan kafanı yastığa koyabilir miydin? Sen kızını satan kardeşine bile ağlıyorsun. Senin kardeşin kan diye mi?
Dışarısı bela kaynıyor. Ben seni korumak istiyorum. Başka bir derdim yok.
Beni korumak için mi Ali abime eğer beni sana vermezlerse ablamı ameliyat ettirmeyeceğini söyledin? Nasıl için el verdi buna?
Ben seni bir daha kaybedemem. Bunun için de ne gerekiyorsa ederim.
Ben de ablam için ne gerekiyorsa yaparım. Şimdi ya ablamı ameliyat ettirirsin ya da benim yüzümü bir daha göremezsin.
Ne?
Kusura bakma. Sen başlattın.
Ben o ameliyatı ettirsem de sen gene onlara gideceksin değil mi? Zaten onları seçtiydin.
Baba.
Ne dedin?
Baba dedim.
Bir daha deyin.
Baba,
Babam. <laughs> Babam, babam. Kurban olurum. Babam.
ben hepinizi yanımda istiyorum. Sen de burada saatlerce sohbet etmek istiyorum. Ablama mola yerinde yardım etmek istiyorum. Hacer Alay'la kimsesiz çocuklar için alışveriş yapmak istiyorum. Ama ablam yarımken, Ali abimin bir kanadı kırıkken bunları yapamam. Senle de burada mutlu olamam.
Benden saatlerce sohbet etmek istiyor mu hakikaten?
Arada kavga edeceğiz ama.
<laughs> Ederiz ya, etmez miyiz? Abine şart koştum diye çok kızdın mı bana?
Kızmıştım. Ama Barbaros senin en büyük korkunun beni kaybetmek olduğunu söyledi. Sana kızmamalıymışım.
40 yılın başı doğru bir şey demiş. Hadi gidelim.
Eyvallah Nizam amca.
Tamam. Canım kızın sağlıkla ayağa kalkması için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağım.
Allah be!
Kızım, kurbanım sana kızım.